Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda D G S ile özel eğitim kazanmak için kaç net yapılması lazım onunla alakalı bizzat Y K S iki bin yirmi beş sınav sonucunu göstereceğim. Bunun da önemi şu. Normalde web sitelerinde görüyorsunuz. Ya onlar programlarla falan yapılıyor. Ama bizzat gerçekçi sınav sonuç karnesini göreceksiniz. Ee, takipçim ortalama sekiz yüz sıralama falan yapmış ki sekiz yüz sıralamayla da şey geliyor, özel eğitim geliyor. Şu bilgiyi de size vereyim arkadaşlar. İstanbul'daki yazabildiğiniz kadar tam burslu devlet üniversite özel eğitimleri yazın. Bunların sıralamaları devlete göre çok daha düşük. Hocam bursun kesilir falan, öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Hani bursun kesilmesi yani e, okulu uzatman gerekiyor, derslere katılmaman gerekiyor veya disiplin suçu alman gerekiyor. Onun için kesinlikle İstanbul'daki tam burslara bir şans verin. Hemen göstereyim bu arada kaç net yapılması gerekiyor. Bakın arkadaşlar şu şekilde <coughs> toplamda kırk altı doğru. Vallahi kendisine maşallah. Yani böylelikle kırk altı doğruyla arkadaşlar sekiz yüze girebiliyoruz. Şunu diyebilirsiniz hocam kırk altı gibi yüksek netle neden sekiz yüz? Neden beş yüz gelmemiş? Ö B P'yi gördünüz mü? Ö B P'si elli sekiz arkadaşlar. Yani ben e, tüm videolarımda bas bas bağırıyorum Ö B P çok önemli diye. Gördüğünüz gibi Ö B P düşük olduğu için e, ya şöyle söyleyeyim, normalde hani yetmiş beş Ö B P yapılabilir. Ö B P kırk ile seksen arasındadır. yetmiş beş O B P yapılabilir. yetmiş beş O B P olmuş olsaydı yani e, on dokuz kaç bakayım? iki, on yedi. on yedi puan daha Ö B P'si yüksek olmuş olsaydı hani garantinin garantisi ilk beş yüzdeydi, ilk dört yüzdeydi. Öyle söyleyeyim. Ö B P bunun için çok önemli. Bu arada matematik de çok önemli. Şöyle oluyor. ÖSYM e, mesela kırk altı doğru için ne yapmış? Kaç puan vermiş? iki yüz doksan sekiz, yani üç yüz tam puan vermiş, öyle düşünün. Bu puanı hesaplarken ÖSYM şunu yapıyor. E, sözelden dört yanlış bir doğruyu götürüyor bu arada. Yani kırk altı doğru, dört yanlış var. dört bölü dörtten bir. kırk altıdan bir çıkardığımız zaman kırk beş yapar. Yani ÖSYM diyor ki senin sözel netin, sözel netin kırk beş. Sonra sayısala geçiyor. Sayısaldan da dört yanlış e, bir doğruyu götürüyor. Ve e, şöyle hesaplıyor. Diyor ki beş sayısal neti bir sözel netine eşit. Hadi bu öğrencinin neti on olsun. ona çok yakın on sayısal netine. on bölü beşten iki net. Yani iki neti de şeye ekliyor. kırk beş nete ekliyor. kırk yedi net oluyor. Yani kırk yedi net üzerinden hesaplıyor. Onun için hem matematikte çok önemli. Ö B P'de puan hesaplamada aşırı önemli. Ama yapılan hatalardan biri şu. Ya öğrenci şeyi çok hafife alıyor. Matematiği çok hafife alıyor. Son zamanlar çalışıyor. Bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Matematikten ya en az şöyle bir on beş yirmi net yapabilecek seviyede ders çalışın. Gerçek sınavda on beş net yaparsanız inanılmaz etki ediyor.
Onun dışında arkadaşlar YouTube ana profilimde özel eğitimle alakalı o kadar çok video çektim ki okul öncesiyle alakalı.
Bunlar.
Açın onları tek tek izleyin. Ya o kadar ya altın değerinde öyle
O üç tanesi de ne oldu biliyor musun?
Yanlış iki de
söyleyeyim. En güzel detaylara değindim böyle.
Diğer yanlışlar var ya. on yedi tane yanlış.
E, koçluk almak isterseniz YouTube ana profilimde telefon numaram mevcut. Oradan bana ulaşın.
Onlar da geç.
Onun dışında yorumlara günlük cevap veriyorum.
Yo, on yedi tane
E, aklınıza gelen her türlü e, soruyu yorumlarda belirtin.
Mesela yirmi tanesinin içinden üç tanesi doğru.
Çünkü kendi bildiklerimi size aktarırken çok keyif alıyorum.
on iki tanesi de yanlış.
Yorum, yorum, yorum. Aklına gelen her şeyi yoruma yaz.
Alıp geçiyor bunları o. Alıp geçiyor mu?
Kendine iyi bak. Hoşça kal.